Selamun aleyküm arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamadım başlarken. Ve Kurdistan. Amacımız uçak sahibini öldürmek. Uçak sahibini öldürmek. Bu kadar. Bir de bu videoya tam tamına 30 like bekliyorum. 30. Çok değil. Bana göre çok ama normalde çok değil. Amacımız 20 kill yapmak. Tabi yapamayacağım çok belli de. Botumları neyse tamam. Üzülmeye gerek yok kendime krallık.
ربنا لا تؤاخذنا.
Ya neden Jero, neden? Ben bunu yumruklayacağım yoksa. Bak her Jero'dan o kadar emin konuşacağım. Jero'dan intikam alamazsam gözünüzün önünde uçan tekme atarım ha. Ben şaka yapmıyorum şu an. Çok ciddiyim ya. Ya bu kadar da olmaz. Bu kadar sinirliyim. Hadi bakayım. Yumruklayamadım ama bir ne bileyim ben bir o kadar attım. Kendi lootumu da almışım ki. Yo hiç almamış. Yok hiç dokunmamış. An an an.
Hadi bakayım. O intikam almaya kesin gelecek. Yumrukluyormuş gerçekten. Ay yumruklayamaz ya. Yok daha gelen olmadığına göre. Ama bana sinirlidir büyük ihtimal. O uçak sahibini aldım. Düşünebiliyor musunuz? Dikenli kaskar. Bir de eksik. Set var ama oyunculuk yok. Ne diyelim? Bunlara bu denir. O zaman ben bir geleyim. Bizim şu X-Suit yine geldi büyük ihtimal. Dur lan. Bir tık kastıydı.
Arkadaşlar video güzel gidiyor. İki kişi daha geldi. Şu orta binada büyük ihtimal. Aynen. Ha, pusuyorum ama arkadaşlar 1 ve 2 nasıl oynayabilirim? Ya biliyordum ki. Öyle. Gel bakayım. SMS çağırıyorum aşkolar. Fatih bir de. Arkadaşlar ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Bakalım. Aimbot yok, ona bir söyleyeyim. Ses de kasamamış şaka. Nasıl ses kastı bu? Ben görme var diyorum aga. Bildir. Hile. Dur. Dur lan. Bildir. Ya bir şey yazmaya gerek yok şuraya. Şöyle Fatih. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum. Hile ile denk geldim. Başlık da çıktı.